Kripto para cüzdanı nedir? Fiziksel bir karşılığı olmayan kripto paralar aslında sadece dijital bir kayıttır. Kripto para cüzdanı, kripto paralarınıza ulaşmanızı sağlayan açık anahtar ve özel anahtarın muhafaza edildiği yazılım ve donanım araçlarıdır. Bu arada kanalımıza abone olarak güncel kripto konularından haberdar olabilirsiniz. Video açıklaması ve yorumlardaki linkten güvenli kripto alım-satım işlemi yapabilirsiniz. Konumuza dönecek olursak, kripto paralar, fiat para birimleri gibi fiziki paralar olmadığından ve blockchain adı verilen bir sistem üzerinde yer aldığından, kripto varlıklarınıza ulaşabilmeniz için size özel şifrelenmiş, çok haneli bir özel anahtarınız, private key, olur. Private key, işlem ve adres bilgilerinizi çözümlemeyi sağlar. Özel anahtarı, banka hesabınıza erişmenizi sağlayan giriş şifresi gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden bu anahtarı kimseyle paylaşmamalısınız. Size kripto paralarınız üzerinde hakimiyet yetkisi veren özel anahtar sayesinde kripto paralarınıza erişebilir, kripto para transferi yapabilir ya da başka işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Açık anahtar yani public key ise sizin banka hesap numaranız ya da I B A N numaranız gibidir. Başkalarının sizinle kripto para alışverişi yapabilmesi için bilmesi gereken bu anahtar, kimseye hesabınız üzerinde hakimiyet yetkisi tanımaz. Sadece size kripto para transferi yapılmasını sağlar. Kripto para cüzdanı nasıl alınır? Kripto para cüzdanı nasıl alınır sorusunun tek bir cevabı yoktur. Birbirinden çok farklı cüzdan çeşitleri olduğundan her birinin satın alma yöntemi de farklıdır. Kripto para cüzdanı satın alabilmek için önce kripto para cüzdanı çeşitlerini tanımalısınız. Cüzdan türlerinin detaylı açıklamalarını yazının devamında bulabilirsiniz. Cüzdan çeşitleri. Kripto para cüzdanının ne işe yaradığını anladığımıza göre cüzdan türlerini inceleyebiliriz. Kripto para cüzdan çeşitleri temelde soğuk cüzdan ve sıcak cüzdan olarak ikiye ayrılır. Bunların da kendi alt türleri mevcuttur. Kripto para soğuk cüzdan nedir? Soğuk cüzdanlar, internet bağlantısı olmayan U S B bellek benzeri fiziki cihazlardır. En güvenilir kripto para cüzdanları olarak nitelendirilen soğuk cüzdanlar, donanım cüzdan ve kağıt cüzdan olarak ikiye ayrılır. Donanım cüzdan. Donanım cüzdan, özel anahtarları güvenli bir şekilde saklamaya yarayan cihazlardır. Donanım cüzdan, kripto paralarınıza ulaşmanızı ve onları yönetmenizi sağlayan özel anahtarlarınızı internete erişimi olmayan şifreli çiplerde saklar. En güvenli cüzdanlar arasında yer alır. Donanım cüzdanları yanınızda taşıyabileceğiniz gibi, dilediğiniz zaman bilgisayarınıza ya da telefonunuza bağlayarak işlem yapabilirsiniz. Donanım cüzdana erişebilmek için cüzdanın üzerinde yer alan alana PIN kodunuzu girmeniz gerekir. PIN kodunuzu unutmanız durumunda cihazınızı sıfırlamanız gerekir. Bunun için kurulum sırasında belirlediğiniz anahtar kelime grubunu kullanmanız gerekir. Ledger Nano S, Ledger Nano X, Trezor ve KeepKey gibi marka ve modeller en çok tercih edilen donanım cüzdanlar arasında yer alır.
Kağıt cüzdan. Kağıt cüzdan, açık ve özel anahtarlarınızın yazılı olduğu basılı bir belgedir. Genellikle anahtarı oluşturan alfanümerik dizi açık bir şekilde yazmaz. Bunun yerine Q R kod ile belirtilir. Yıpranmaya dayanıklı özel formlarda basılan kağıt cüzdan, tamamen fiziki yöntemlerle muhafaza sağladığından hacker saldırılarına karşı son derece güvenlidir. Kağıt kripto para cüzdanı oluşturmak için BitAddress ve Bitcoin Paper Wallet gibi sitelerden destek alabilirsiniz. Kağıt cüzdanlar dijital hırsızlıklara karşı güvenlik sağlasa da kripto paralarınıza erişebilmenizin tek yolu olduğundan bu belgeyi güvenli bir yerde muhafaza etmeniz gerekir. Kripto para sıcak cüzdan nedir? İnternet bağlantısı olan web, mobil ve masaüstü cüzdanlar sıcak cüzdan olarak adlandırılmaktadır. Kullanım ve erişim kolaylığı sağlasa da özel anahtarınızı dijital ortamda muhafaza ettiğinden güvenlik riskleri içerir. Mobil cüzdan. Basitleştirilmiş ödeme onayı, S P V teknolojisi kullanan mobil cüzdanlar, mobil uygulama benzeri çalışan cüzdanlardır. Bazı modellerin sadece bir barkod okuyucusu kullanarak hızla işlem yapmaya olanak tanıdığı mobil cüzdanlar, hızlı ve pratik bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Mobil cüzdanların en büyük dezavantajı ise hacker saldırılarına açık olmalarıdır. Web cüzdan, özel anahtarların hizmet sunan firmanın sunucularında saklandığı cüzdan modeli, web cüzdan olarak adlandırılmaktadır. Web cüzdanlar, kripto paralarınıza anlık olarak ulaşabilmenizi ve işlem yapabilmenizi sağlar. Hem bir şirketin elinde olması nedeniyle güvenlik tehdidi oluşturması hem de siber saldırılara açık durumda olması dezavantajları olarak sayılabilir. Masaüstü cüzdan. Kripto paralarınızı muhafaza edebileceğiniz bir diğer yöntem masaüstü cüzdanlardır. Masaüstü cüzdanlar bilgisayara indirilerek kurulur ve özel anahtarınızı sabit diskte saklar. Bilgisayarınız internete bağlandığı için sıcak cüzdan olarak sınıflandırılan masaüstü cüzdanlar da güvenlik riski taşımaktadır. Electrum, Atomic Wallet, Exodus, Bitcoin Core, Copay ve Armory en popüler masaüstü cüzdan markalarındandır. Kripto paralarınızı muhafaza etmek için yukarıda sıraladığımız kripto para cüzdanlarından birini tercih edebilirsiniz. Bu noktada kripto varlıklarınızı muhafaza etmek için en güvenilir yöntemin internet bağlantısı olmayan soğuk cüzdanlar olduğunu bir kez daha hatırlatmak isteriz. Ancak soğuk cüzdanda muhafaza ettiğiniz kripto varlıklarınızla işlem yapmak pratik olmayacağından, borsa üzerinde hızla al-sat işlemi yapabilmek için açıklama ve yorumlardaki borsalara kaydolup alım-satım işlemleri yapabilirsiniz.